Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere sıkça sorulan sorulardan bir tanesi olan memuriyete 35 yaş şartı mı geldi sorusunun cevabını yanıtlayacağız arkadaşlar. Detaylara geçmeden önce YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Aynı zamanda gerek kendi bölümüyle ilgili gerek diğer düz memurlukları takip etmekte zorlanan arkadaşlarımız için danışmanlık hizmetimiz mevcut. 2 yıl boyunca KPSS puanımız geçerli olduğu süreç boyunca sizinle ilgili alımları size özel olarak mesaj atıp aynı zamanda başvuru ve tercihler kısmında sizlere yardımcı oluyoruz. Danışmanlık hizmeti için güncel bilgi seli Instagram adresimize mesaj atabilirsiniz. Şimdi bu haberin detaylarına geçelim. Evet arkadaşlar, burası güncelbilgiseli.com arkadaşlar. Burada memur ilanlarını burada paylaşıyorum. Buradan memur ilanlarını takip edebilirsiniz arkadaşlar. Burada aynı zamanda memuriyetle ilgili atamalarla ilgili haberleri de paylaşıyorum. Memuriyete 35 yaş şartı mı geldi? Bununla ilgili haberimizi isterseniz detaylıca inceleyelim. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili haberlerde çok yanlış bir bilgi dolaşıyor arkadaşlar. Burada deniyor ki 35 yaş sınırının genişletildiği ve tüm memurluklarda artık yaş şartının 35 olduğuna dair haberler gördüm arkadaşlar sıkça. Tabi detaylıca inceleyince, aynı zamanda resmi gazeteyi de inceleyince arkadaşlar durumun böyle olmadığını anladım. Şimdi burada olay ne arkadaşlar? Buradaki olayı şimdi sizlere anlatacağım. Şimdi değişiklik olarak arkadaşlar kariyer meslekleri olarak bilinen müfettiş, uzman ve denetçi yardımcılığı, yani bu tarzda uzman, müfettişlik gibi bölümler için arkadaşlar 35 yaş sınırı geldi. Yani diğer bölümlerle ilgili herhangi bir düzenleme yok arkadaşlar. Burada sadece müfettiş, uzman ve denetçi yardımcılığı gibi bölümler için 35 yaş sınırı artık uygulanacak. Fakat diğer bölümler için söylüyorum, sağlık atamaları, öğretmen atamaları ve diğer memur atamalarında burada KPSS A grubu haricindeki atamalarda arkadaşlar herhangi bir yaş şartı bulunmuyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Özellikle ÖSYM'nin yaptığı atamalarda burada arkadaşlar sağlık ve öğretmen atamalarında yaş şartı istenmiyor. Burada sadece kurumların açıktan atama yoluyla yaptığı atamalarda zaten olan bir durum. Kimisinde 35, kimisinde 30 yaş şartları bulunuyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, bir Adalet Bakanlığı'nda bir bölüm için 30 yaş, güvenlik için mesela 30 yaş varken işte farklı bir kurumda bu yaş şartı 35 olabiliyor. Yani bu zaten daha öncesinde olan bir durumdu. Örnek veriyorum, zabıta memuru için 30 yaş şartı istenirken işte veri hazırlama kontrol işletmeni açıktan yapılan bazı atamalarda 35 yaş şartı istenebiliyor.
Bu zaten istenen bir durumdu. Yani bu konuyla ilgili bir değişiklik olmadı. Onların yaş şartları, yani diğer bazı kurumların yaş şartı aynı şekilde devam ediyor. Sadece burada müfettiş, uzman ve denetçi yardımcısı ile ilgili bir değişiklik söz konusu. Ama sağlık personeli ve öğretmen atamaları için herhangi bir yaş şartı değişikliği bulunmamıştır arkadaşlar. Çünkü çok fazla soru geliyordu bununla ilgili. Ben de hani araştırdım arkadaşlar. Kanunda bununla ilgili bir durum yok. Burada özel yarışmayla diye hatta resmi gazetede geçiyor. Özel yarışmayla alınan işte müfettiş, uzman ve denetçi yardımcıları için bir değişiklik bulunuyor arkadaşlar. Genel olarak haberimiz bu şekilde arkadaşlar. Yani burada biz sizin için herhangi bir böyle haberi detaylıca inceleyip sizin karşınıza öyle sunuyoruz. Direkt bir şeyi duyup da böyle abartılmış bir şekilde, yalan yanlış bir şekilde sunmuyoruz. Araştırıyoruz arkadaşlar. Araştırdıktan sonra sizlerin karşısına daha en doğrusu olacak şekilde sunuyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine aklınıza bir soru takılırsa güncel bilgisayarı Instagram adresime özel olarak mesajda atabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.